Çek! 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 Biz kışın böyle işte e, boş günlerimizde genellikle pazar günler geliriz biz böyle balığa. El yapımı ağlarla işte kazmalarla, dirgenlerle. Gel buza vurduğumuz zaman işte balık buzun altına toplanıyor kışın. Buzun altındaki balık dışı, suya doğru gidiyor. Arkadan küreklerle vurduğumuz zaman bu el yapımı ağlarla işte atıp balığı çekiyoruz işte. Çekip çardığımız balıkla işte götürüyoruz evimize. Kendimize işte sportif amaçlı. Kış aylarında genellikle böyle balık havına çıkıyoruz arada bir. Sportif amaçlı olarak işte bu gördüğünüz gazmayla, lomla, kürekle buza vurarak ses çıkarıyor. Ses çıkardığı anda balık toplu olarak kendi suya veriyor şey açık bir alanda O verdiği zaman da biz bu tor yardımıyla onları yakalıyoruz yani.